Kıyamet günü çok dehşetli bir gündür. O gün herkes çırılçıplak olarak mahşer yerinde toplanacak. Nitekim Nafi İbni Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde insanlar analarından doğdukları gibi çırılçıplak olarak mahşer yerine getirilirler. Hazreti Ayşe annemiz bunu duyunca kadınlarla erkekler bir arada mı diye sordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evet dedi. Dedi ne kadar çirkin, birbirlerini görürler dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem elini omzuna koyarak ey Ebu Bekir'in kızı, o gün öyle bir gün ki hiç kimsenin birbirini görecek vakti yoktur. O gün herkes başını göğe dikecek, hiçbir şey yemeden içmeden 40 yıl boyunca bekleyecektir. Daha sonra herkes ameline göre tere gömülecektir. Daha sonra melekler arş-ı alaya kuşatacaklar. Daha sonra filan oğlu filan nerede denilecek. Herkes bu sesi işittikleri zaman herkes başını o yöne çevirecek. Daha sonra o söylenilen, çağrılan kişi çıkarılıp, herkesin kalabalığın içinde çıkarılıp Allahü Teala'nın huzuruna dikilince bu kişinin elinden zulüm görenler nerede denilecek? O kişinin elinden zulüm görenler teker teker hepsi oraya getirilecek. Orada o kişinin sevaplarından alınıp kime zulüm yaptıysa sevabı onlara verilecek. Eğer sevabı biterse o zulüm yaptığı kişilerin günahları buna geçecek. O gün ne gümüş, ne altın, ne de paralar geçerli değildir. Sadece şu kural geçerlidir. Kim haksızlık yaptıysa, kim zulüm yaptıysa haklı olan hakkını alacaktır. Bu şekilde o kişi hepsi böyle hesaba çekilecek. O kişinin elinden zulüm görenler getirilecek. O kişinin sevapları verile verile sevapları tükenince kime zulüm yaptıysa onların günahları bu sefer buna yüklenilecek ve böylece o kişiye haydi cehenneme doğru denilecek. Bugün zulüm asla söz konusu değildir denilecek. Bu çetin hesaplaşmayı gören ister mukarreb melek olsun, ister peygamberler olsun, isterse şehit olsun, kim olursa olsun hepsi Allahu Zülcelal'in koruduğu kimseler hariç hiç kimsenin o gün kendisini kurtaramayacağına kanaat gelecektir. Hiç şüphesiz ki Allahu Zülcelal kulları arasındaki hesaplaşmayı çok çabuk görür.
İşte kıyamet günü böyledir. Bu dehşetli güne hazırlanmak için dünyaya dalmayıp ahirete yönelmemiz lazımdır. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle buyurmuş. Dünyanın izzet ve şerefi dünya malıyladır. Ahiretin izzet ve şerefi ise salih amelledir. Kim ahirette izzetli ve şerefli olmak istiyorsa salih amellere sımsıkı sarılsın. Hazreti Osman radıyallahu anh demiş ki bir kişi sabah uyandığı zaman eğer uyandığında o dünyayı düşünüyorsa, dünyalık şeylere aklı gidiyorsa, aklında o varsa onun kalbi zulmetle dolar. Eğer bir kişi sabah uyandığı zaman onun kalbinde Allah varsa, ahiret günü varsa, Allah'ın razı olacağı bir şeyle uyanıyorsa, onu düşünerek uyanıyorsa onun kalbi tertemiz olmuş olarak uyanır. Onun için buradan anlaşıldığına göre insanın aklı daima Allahu Zülcelal'de ve ahiret gününde olmalıdır. Daima bunları düşünmelidir.